Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sabah böyle 8 gibi uyandık. Güzel bir kahvaltı da yaptık. İnanın video çekecektim ama geçenki videodaki gibi burası bembeyazdı. Şu evlerden sonrası, hatta o evler bile gözükmüyordu. O kadar sis vardı. Şimdi bulutlar birazcık gökyüzüne doğru toplandı. Hatta şurada da göstereyim. Hava birazcık aydınlandı. Bugün yeni gelin ve damat gelecek. Sonra halamlar gelecekler. Aslında gelin ve damat el öpmeye gelmişken benden görüntülerini almaya gelecekler köye. Ama halamlar da hep birden buraya çıkacaklar. Muhtemelen bizde buluşacaklar. Anneannem mutfakta yemek yapıyor. Şunları göstereyim. Kurban <laughs> kesileceği zaman bu ayakkabılar mahvolmuştu. Bu ayakkabılar 3 senedir beni götürüyor. Gerçekten bazen hani bir laf var ya böyle ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye. Gerçekten o lafı sonuna kadar taşıyan ayakkabılardan birisi bu. 3 senedir giyiyorum. Tertemiz, şöyle bir güzel de yıkadım. Spor ayakkabıları böyle 40 derecede yıkıyorum. Ama içerisine piril tablet atıyorum. Tertemiz geri çıkıyorlar. Şunlar sadece yapışkanı kısmı açılmış. Onun haricinde de hiçbir şey yok. İç süngeri hala nemli. Soba yakınacak. Hava biraz serin. Soba yakınlığına içeri alırsam hiçbir sıkıntı kalmaz. Şimdi şurada yakınlaşıyorum. Bir dakika. Şu an dikizliyorum. İşte bu ev benim teyzemin evi. Şimdi çatısı falan da yapılacak. O ev yeni yapıldı. Çok da güzel balkonu var. Orada video çekmiştim size zaten. Onlar da yarın Ordu'ya gideceğim. Yani ablamın yanına. O yüzden bugün burada son günüm. Bu evde dayımın evi. Şu yanındaki inşaatlı evde diğer teyzemizin evi. Bir de üst mahallede var. Böyle. Neyse burada çamaşırlar var. Çamaşırları toplayacağım. Sandalyeleri kaldırdım. Sileceğiz, süpüreceğiz. Anneannemin yemekler ne yapıyor bakalım. Evet, bugün menüde Kurban Bayramı'nda ete doyduğumuzdan kaynaklı sebzeler elimizde birikti. Taze fasulye, makarna, bir de galdirik kavurması var, değil mi? Doğru. Bu kadar arkadaşlar. Anneannem şimdi taze fasulye yapacak. Patatesli yemeğini yapacaksın değil mi? Anneannem. Hı. Evet, böyle anneannem bunları yaparken ben de bu salona getirmiş oldum çamaşırlarımı şimdi. Bunların hepsini çırptım toplarken onları katlayayım ve evi derleyip toparlamaya başlayayım istiyorum.
Evet, şöyle anneannemle köye gezmeye çıktık. Bayağı da yürüdük. Yalnız bir iki kapıya vurdu anneannem. Ben annemlerle görüntülü konuşuyordum. Kapıyı açan mı olmadı? Kimse evde mi yok?
Yok, açtılar. Ev süpürüyorlar. Müsait değiller dedim ki. Çekim yapacaktık Resmi abla için dedim. Sen evini süpür, biz birazcık gezelim. Geri dönüşte çekeriz dedim.
He.
Tamam dediler.
Teyzemler neredeler?
Onlar daha hızlı gittiler herhalde.
Onlar hala gidiyorlar mı böyle?
Tabii.
Hava ince ince yağıyor. <laughs> Bayağı yağıyor arkadaşlar. Anneannem de hastalığı bugün biraz daha iyi oldu ya. Sanki değil mi? Düne göre daha iyisin.
Yok yok, iyiyim iyiyim.
Bugün göz açabildi. Dün hep yatıyordu çünkü. Bugün biraz daha iyi oldu. Kırmızı kırmızı şemsiyesi de hiç kaybolmaz bu şemsiyeyle.
<laughs> Necla alan verdi bu şemsiyeyi bana.
<laughs> Böyle de yol devam ediyor. Bakın buralar selde hep gelen yerler. Bu yollar hep kapalıydı biliyor musunuz kızlar? Bu yoldan geçerken sanki bahçenin içinden geçiyormuşuz gibiydi yani.
Ha.
Burada yol yoktu. Bütün buradan inen bahçe yolun ortasında duruyordu. Öyle bakın şurada eski ev var. Anneanneme diyorum ki hani şu eski evlerden bakıyoruz. Zamanında evler birbirinden o kadar çok ayrılmış ki şimdi tabii nüfus çoğaldı. Herkesi kendi yerine aldı, evini yaptı falan. Evler biraz daha yakın. Ama zamanında biri bir uçta, biri ta tepede falan, araları bayağı aralıklıymış. Ki Karadeniz adamı çok sevmez zaten. <laughs> Kendi özgürlüğüne düşkün insanlar olduğu için bu evlerden de anlaşılıyor yine. Evet, Almanya'dan Resmi ablaya buradan selamlar gönderiyorum. Bu karşısı sizin baba evinizmiş. Aşağıki tarafta yeni evmiş. Buradan şu ilerideki.
Nerede? Hı.
Buradan size memleketinizi, köyünüzü, mahallenizi, evinizi çekip göstermek istedik. Havada gayet güzel. Bugün de 16 Temmuz tarihi.
Peki geri dönüşte annen elinden söyleşi yapacağız.
Evet. Geri dönüşte annenize uğrayacağız. Onlarla video çekeceğiz. Sohbet edeceğiz inşallah. Burası da Kozköy karşısı, değil mi?
Evet.
Anneanne.
Ben çekeyim, sen tanırsın.
<laughs> Evet. Ben çekiyorum artık.
Almanya'daki ailemiz, dostlarımız, akrabalarımız bol bol izlesinler, köylerini görüp doysunlar. Vallahi keşke bir de paket yapıp havasını size yollayabilsem ama <laughs> ne yazık ki. Evet arkadaşlar, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz Resmiye ablacığım. Burası Hoca'nın mahallesi.
Hoca
Hoca köyü.
gel, hoca gel.
Hocagil. Burası Hocagil. Burası uçurum. <laughs> Uçurum gibi. Fındık bahçeleri. Ve evet.
Şuraları çek şöyle. Karşı böyle.
Şöyle hep çekeyim.
Şu şantiyeyi çek.
Aa, şantiye buradan gözüküyormuş. Almanya'dan Banu ablacığım da Giresunlu. Onun için de çekiyorum bu arada. Bol bol memleketine doysun ama bu sene gelecekti galiba. Böyle birbirimizi görmeden oluşan bir dostluk var. Böyle evin çatısına çıktık. Oo, buradan da şu evden çok uçurumdaymış gibi duruyor ama.
Manzarası çok güzel.
<laughs> Annenin şurası çöktü mü? Orası ne?
Orasından heyelan koptu, evet.
Ha, selde heyelan kopan yerlerden bir tanesi. Bakın kızlar, şuradaki bahçenin altı vurulmuş değil mi anneanne?
Hayır. Nerede?
Vurulmamış mı?
Hı.
Tertemiz gözüküyor ama.
Yeşil. Neresi kız?
Niye o zaman ocaklar birbirinden ayrı diye mi?
Küçük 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 o ocaklar yeni dikilmiş.
Ha, küçük diye. Vurulmuş bahçe altı vurursam size göstereceğim, merak ediyorlar bahçe altı vurulması ne demek diye.
Altı vurulan bak.
Aa bak şu bahçeler vurulmuş galiba.
Şu karşıda vuruyorlar.
Oraya gidince. Aa evet, bakın bahçenin içinde adamlar var, bahçe altı vuruyorlar. Böyle kızlar, bütün bu dağdaki bütün bu fındık bahçeleri bakın ta aşağıdan yukarıya kadar hepsi, bu fındıkların hepsi toplanıyor. Düşünün. Ya bütün dünyanın ihracatı çıkıyor Giresun'un. Fındık Giresun'dan çıkıyor.
Tuğçe kapıya hemen kilimleri sermiştim.
İyi de ben telefondan mı atmışlar?
Ya
Ben hiç haberim yok.
Senkinden Tuğçe diyorum ha.
Tuğçe kime atmış ama?
hiç gel ya.
Anne şeye attım ya.
Sakatlık çıkmasın Tuğçe.
Gene atmıştı. Ha,
Gezimizi kalabalık bir şekilde tamamlıyoruz.
Eymen bahçeye şey.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Ha, şuraya çık, şuraya çık.
Hamdolsun iyi.
İyi Allah.
Gelsenize.
Şuraya çık.
Fatma teyze bu tarafa gel.
Ya şey yapmayalım dedik.
Orası pis, sen çık oraya kapıya.
Ha bu kız bak resmini çekiyor senin. Hatice çekiyor seni.
Dur ben çekmesin şimdi.
Fatma teyze anlat.
Ne anlatayım valla.
Köyler nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Memnun musun?
Çok güzel. Köyler çok güzel. Serin, sıcak değil. Normal.
Özledin mi çocukları?
He.
Buradan el salla istersen gurbettekilere.
Bizimkiler.
Evet, sizinkiler.
Tabii bizimkiler görecek zaten ha.
Hı hı. Hepsi izliyor zaten.
<laughs> Hadi el sallayayım ha.
Sizinkiler, bizimkiler.
Hadi.
Bütün köy izliyor.
Hadi beklerik, onları da beklerik.
İnşallah.
Buyursunlar gelsinler. Herkes köyümüze görsünler.
İnşallah.
He, çok güzel köyümüz.
O ne kadar güzel bizim köyün manzarası. Dedim sizin köyün manzarası mı ora bizim manzaramız dedim. Siz oradan çekin kendi manzaranıza buraya dedim. Bakın kimin manzarası güzel dedim bunlara.
<laughs>
Gülüştüler. Buraya gelmişler.
Burayı çektim.
Aa ne kadar güzel bizim köyümüz, bizim köyümüz diye.
Evet, doğru söylüyor.
Siz gidin dedim. Kendi köyünüzden başka manzarayı çekin dedim. Kimin manzarası güzelmiş bak bizimki mi sizinki mi dedim. <laughs> He.
Çok güzel, çok güzel.
Şey yapıyor diye. Görür mü şunları diye.
Doğruydu. Hadi görüşürüz.
He, görüşürüz. Hep beraber olsak da çekinseydik zaten daha iyi olurdu.
Ama Emine'nin işi var. Başka bir zaman da öyle olur.
Değil mi?
He.
Daha burada mısın?
Burada.
Pazartesi dönüyorum.
Belki pazar gün geliriz. Pazartesi de gelebiliriz. Hadi görüşürüz.
Yürüyün.
Hadi.
Pazartesi benim oğlum da gelecek.
Kim?
Onlarla bile çektirseydik.
Tamam gel.
Murat Almanya'daki.
Tamam gelsinler hadi.
Ben teyzemlerle devam ettim. Amcamlar gelmiş. Bakın onun arabasını çektiler. Anneannem de onların arabasını atladı. Sattı beni ya. Gitti onlar da önden. Gireyim de onları çekeyim birazcık size.
Geldi geldi geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
Hanımlar. Aşağıdan geldiniz. Çok mu özlediniz hemen aşağının manzarası?
Sizi çok özledik.
Ya.
Evet.
İyileşmişsiniz. Bu tayfaya pastayla herkes iyileşmiş.
Evet, iyileştik çok şükür.
İyileştik biraz yüzümüz gülüyor.
Ben hasta olmadım.
Evet.
İyiyim.
Olmadı mı teyze?
Yok.
Ben de olmadım. Biz hastaları baktık.
Aynı. Betül yengem hasta oldu.
Amcam nerede?
Namaz alıyor.
Ha.
Yok.
Hmm. Bu dedemle mi çıktılar?
Yok ben dün gittim. Fikriye telefon edeyim, telefon edeyim, telefon edeyim.
Deden aşağıda.
Açayım.
Bizim geldiğimizde haberi yok.
Dün gittim artık karın kapımı.
Ha.
Fikriye ben öleyim sana. Tamammış o resim.
Dün akşamı, dün akşamı.
Olsun.
Ben daha Giresun'a gitmedim.
Ha.
Ben pazartesi gün otobüsüyle gideceğim, burada ineceğim, bunlara bay bay edeceğim.
Ben de diyeyim ki Ayşe'yi diyeyim.
Hala Fulya hemen düğünden geri gitti. Niye?
Kim?
Çocuklar durmadığı için mi?
Çocuklar
Çocuklar arabada o yolda bekliyorlardı.
Ha. Bir gördüm gitti.
Ha.
Bir öptük birbirimizi gitti.
O arada bir resim çektirmişim. Ben onları Giresun'da zannedeyim.
Ha.
Onlar orada.
Dansı izledi.
Sahilde hemen.
Dedi ki Erkan dansımızı izle dedi. Hala dedi, şey dedi, abla dedi ona. Çocuk ağlıyor, arabada bekliyorlar. Selim o yanda bekliyor öyle. Şey yaptılar.
Hmm. İzleyebilirler mi dansı?
Dansı izledi Fulya.
Ha, çok güzel ettiler dansı ya.
Ha, çok güzel oldu.
Evet, yakıştırdılar kendilerine.
Öyle gitti işte. Çünkü onlar kız durmuyordu ki. Hem
Hmm.
Doğru. Çocuklu insan bir yere sığamıyor.
ağlıyordu. Çocuklu insan. Çok da yaramaz kız.
Şimdi anneannem masayı hazırlıyor. Ben de bu bulaşıkları kaldırıyorum. Yeni bulaşıkları yarışacağım. Düğünden şöyle lahana çorbamız var. Ondan dünden.
Dünden mi? Dünden, ben de dünden bak.
Düğünden mi dedim? <laughs> Burada taze fasulyemiz, burada gardiremiz, burada da bir kazan makarnamız var arkadaşlar.
Ama mikrodalgayı da var.
İneyim aşağıya.
Nereye gideceksin?
Mikrodalgada ne var?
Ne tarafına?
Aşağıya.
Mikrodalgaya da bak dedi. Oo siron, bu sirona sebep yiyebilirim. Anneannem az önce ben yemeyeceğim diyordum da.
Yemek yiyelim bundan sonra.
Nereye gideceksiniz? Aa, arı girmiş içeri. Nereye gidiyorsunuz? Arı girmiş içeri.
Dedem şey.
Ha, aşağıki mezar üstüne. Hı.
Orada gidelim.
Götürür sizi orada bir şey derseniz gelirsiniz. Oralara yürümek gidiyor gelme. Her taraf ıslak.
Çok çamur. Yollar çok kayıyor. Kızlar bu siron. Anneannemler geçen gün yufka açıyordu ya, ellerinde yufkayı böyle dürüp fırına verip kurutuyoruz. Bunu da daha önce tarifini sizlerle çekmiştim. Üzerine sarımsaklı yoğurt gezdirildi. Şimdi de güzelce yağ yakılıyor. Bir de bunu böyle üstüne kıymalı falan da yapanlar var ama biz böyle sade yağlı daha hoşumuza gidiyor.
Ya biz sevmiyoruz onu ya.
Ben az önce yemek yemeyeceğim dedim ama sirona sebep yiyebilirim şimdi. <laughs>
Selma sen onu yolla dedim. Hatta ona dedim. Daha
Selma da gaz verdi.
Gaz verdi gitti. Koyundan dedim. Sürüden ayrılırsan dedim. Böyle seni olmaz.
İçeriye de çay veriyorsun.
Ay doğru. Hep unuttum onları. Tamam. Hemen götürüyoruz.
Evet. El salla.
Şey, ben finish hemen
Oraya koyayım mı?
Mola bindim, yürümeyen Ayşe. O götür.
Yiyeceksen oraya
Sen zaten öyle.
Ben hemen Erkan'ı aldım. Koş kızı sen al dedim. Hemen aldım elini.
Aleykümselam. Anneannem de selam var. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Halalarım da var, onların da selam.
Anne.
Sen büyüdüğün zaman.
Tamam ya bana da bırak.
Ooo, ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Sürpriz yaptınız ya. Sürpriz mi ettiniz?
Oo, nasılsınız buraya?
Niye gelmeyelim baba?
Tamam, size pirinçli börek yapıp göndereceğim.
Ama şaşırdım değil mi?
Bana bak bakayım. İlk önce şeye gideceksiniz ya.
Ya sıkıldım artık dedim. <laughs> Şaka şaka.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz gene iyi durdunuz ya. Bizim kızlarımız o akşam.
Hasta değilmiş, hasta değilmiş.
Değil mi?
Yok, Baban iyi.
Kim? Benim babam iyi, annem hasta.
Annen mi? Kayınvalide hastaydı. Ona dün iğne vurduk. Annem hastaymış. Anneme serum taktık.
Şimdi?
Anneannem hastaymış. Ona iğne yaptık.
Aynen.
Oo, maşallah valla.
Biz iğne vura gene geliyoruz. Giresun'dan.
Hatice kızım benim. Kameraman.
Evet. Ama bana arayıp ben geliyorum sürprizimi çek demesi lazımdı. Yanlış yaptı.
Öyle mi?
Evet.
Bilemedik.
Evet. Evet, baştan alalım lütfen.
En baştan alalım.
Anlayacaksın anladın yani. Ne olacak?
Yok.
Aa, hoş geldin. Hiç bilmiyorum Allah Allah. Aa sen çekiyor musun? Hadi
Ama tam sürpriz oldu ama ilk giriş.
Aynen,
Yok yok, ben yakaladım. Amcam diyor ki zaten hiçbir anı kaçırmamışsın. Dedim ki meslek alışkanlığı, ben kaçırmam.
Dışarıdayım, görmedim ben.
Ben arabanın sesini böyle dinliyorum. Arabadan ses duyarım, kapıya çıkarım diye diyorum ama sen yavaş geldin muhtemelen. Ya da diğer taraftan mı geldi?
Yok, çok hızlı girdi. Yok, buradan girdi, çok hızlı girdi hatta. Eren yavaş
O sırada amcam sizin dedikodunuzu yapıyordu. Ben ona dalmışım demek ki.
Hatta o kadar hızlı Eren'im yavaş dedim, çoluk çocuk çıkardım hatta.
Ne oldu? Ne dedin?
Şey konuşuyor.
Düğünden bahsediyorduk ya.
Söylenir mi?
Düğünü konuşuyor.
Ha, düğünde en son çıkarken kravatımı çıkartmışım, tamam mı?
Onu söylüyordu.
Ceketimi dedim omzuma vurdum, o orayı da dedim çekmiş. <laughs> En son orayı
Çekmiş mi?
Evet evet.
İyiydi ama ya. Düğün iyiydi.
Evet, çok güzel.
İzledi mi arkadaşlarınız?
Aynen aynen.
İzlemişler mi?
Kuzenlerim hep izlemiş zaten. Aynen. Bütün evimi senden gördüler. Herkes senden gördü.
Ya.
Aynen. Kimse görememişti.
Evet.
Yenge mandalları falan kullanıyor mu?
Onları hiç bozmadık. Aynen öyle. Asılı.
Aynen onları bozmaya kıyamadık.
Aynen kıyamıyoruz.
yani.
Ama çok güzel o.
Evet.
Sorma ya, çok komik.
Kullanmazsanız kızarım.
Ya biz var ya çok basit gelin evini bulduk.
Hı.
Sen bizi burada şaşırdın. Getirdin aşağılara tekrar dike vurduk.
Bak şimdi Bak şimdi oradaki sıkıntı ne biliyor musun?
arabanın balatasını yaktık ya. Sen nasıl bir adamsın?
Bak şimdi buraya böyle çıktın. Araba şimdi, arabalar böyle mi kalacak? Yukarı doğru mu duracaklar?
Yanlış
Nasıl?
Öyle değil de üstten aşağı indik biz oraya.
Biz üstten aşağı inmemiz lazım.
Kocanın şeyi, tez canlılığı.
Biz öyle indik ya,
Arabanın balatalarını yaktırdılar.
Hani yanımızdan geçebiliyor.
Eve yaklaşmadık.
Baba sen bana öyle demedin ki, ben gelinin kapısının önündeyim, aha indim dedim bana.
Ha öyle dedi ama.
İndim dedi. Ben dedim ki abi bu dedim kızı alıyor dedim benden habersiz dedim.
Ya şuraya bile çıkmadık. Hani o söz gelişi. Adam meydana bile çıkmadı. Arabanın içinde köşede.
İndi o kent hastanesinin oradan doğru geldik biz.
Ya ben
o rampaya hiç görmedik.
Ha.
Rampayı görmeden sizin kapıya geldik. O neyle geldik?
Ya ben hızlıca geçtim, tamam mı? Oradan
Radyasyon mu ne var ya?
O sizin yukarısı var ya.
Tamam oradan U attın.
U attım. Yolun kenarında bekliyorum. Yani gelin arabası.
Ama bana dedin ki baba telefonda.
He.
Biz dedin gelinin evin önündeyiz. Aa ben indim dedin. Ben dedim ki hadi ben olmadan kız alıyor galiba dedim. Nereye gidiyorsun dedim. Gel yanıma dedim.
Daha güzel işte. Hemencik alır çıkardı.
Biz buraya geldiğimizde
tepesinde kaldım.
Ama bak sana 10 defa dedim ki bak baba bu tarafa gideceksin. O dönmeye çalışıyorsun dönemiyorsun. Niye heyecanlandım bir türlü kafada.
Ya anlamadım oğlum. Ne yapmaya çalışıyorum diye.
Gittiğini anlamadım.
Ben şimdi orada neydi biliyor musun?
Ama ben sana söylemiştim yani yolumuz aşağı doğru olacak. Sokağı kapatacağız.
Yine bizim arabanın yolu aşağı doğru.
Yavrucuğum, o zaman ne yapacaktık biliyor musun?
Sote attık
Sen mesela oradan girecektin, U dönüşü yapıp geriden gelecektik. Senin önünü şeye verecektin, diğer arabalar da geçecekti yani.
Şimdi biz şöyle rahatız yani.
Anneanne diyor ki eve alışamadım, ev yabancı. Dedim ki ondan sonra sadece kendi evini arıyor insan. Başka hiçbir yere gitmiyor.
Ev yabancı, evet. Ev yabancı geldi şimdi.
Ya sanki başkasının evinde gibi hissediyorum kendimi.
Aynen.
Hele var ya siz tatile gideceksiniz ya Erkan. O tatil ne kadar otel, villa ne olursa olsun evinize geldiğinde oh be diyorsun, böyle bir rahat nefes çekiyorsun gerçekten. Bir de siz her şeyi hani bizim gibi böyle en ince ayrıntısına kadar teker teker uğraştınız.
Evet.
Çok emeğiniz var o evde. Onun da çok büyük etkisi olacak yani. İnşallah. Arkadaşlar bu ikisi az önce ikindi kıldılar. Şu an ikindi ezanını dinliyorlar. <laughs>
Olsun biz erken verdik bu arada.
Nasıl?
Ben duydum zannettim.
Ama diyor ki Ayşe, ezan okundu mu? Diyor, okundu Ayşe.
Ben de bunları gördüm diye namaz kıldılar. Ben de gittim kıldım.
O da bizden.
<laughs> Kızlar bizimkiler çok iyi niyetli. Ben şimdi dedim ki damadın ayakkabısının saklanması lazım. Saklattırdım. Biz de böyle yeni damat ayakkabısı saklanır bakalım. İstanbul'a çiğ fındık götürmek isteyenler böyle topluyor. Ama orada da kurur biraz daha değil mi?
Evet.
Güneşe serersiniz.
Evet.
O gamsun hafif kızarınca oluyor. Şimdi Deniz alacak harçlığı. Tamam mı Deniz? Hı. <laughs> Bakalım İlknur biliyor mu bu adeti? Bilirdir ya. Biz Muhammed'e yapmıştık. Muhammed anlamamıştı.
Ben de biliyorum bu adeti. Evet.
Hmm.
Sen bir şey deme.
Ayakkabım nerede? Ayakkabım nerede? Söylesene.
Bana açık ver, ben bulayım.
Ayağıma bak. Yok, ayağımda yok.
Nerede? Ciddi söylüyorum nerede?
Var.
Çocuğa para ver. Cüzdanım içeride.
Çantamda.
Babamın ayakkabısını giyerim.
Ben de
Ben vereyim. Dur,
Bir dakika dur.
Çocuk parayla çalışıyor. Ben giderken de bunu giyerim oğlum.
Bulma Deniz onun ayakkabısını. Babasının ayakkabısını.
Verme ona ayakkabısını.
Vermeyeceğim.
Kimin o Hayrettin'in mi?
Çantamda.
Nerede?
Git içeride çantamda. Hadi.
Tamam sana bak şu para vereceğim. Aç elini.
Aa, ona bakacağım.
Kabul etme. Küçük paralara kabul olmaz.
Küçük değil canım.
Küçük öyle şey.
Aa, evet.
Küçük ya. Bir para, iki para, üç para. Bu bir tane para. Bak bunda üç tane para var.
Hayır Deniz, Deniz adamın dibisin, gel buraya.
Tamam içeride cüzdanım içeride.
Deniz o ayakkabıyı yeniden aldırt ona.
O olmaz ya.
Lan lan. İlknur. Para ver lan. Şurada sağda hemen.
Bu kadar.
Bu para yetmez mi? Al şunu.
Bedava para.
Aha Deniz gel.
200.
200.
Oo.
Satın alacağız. 200 olmaz.
Oğlum ben bunu para vermedim ya.
Gelini daha ucuz.
Deniz ne verilirse öyle.
Deniz.
Ne verilirse. Deniz.
Daha makul bir şey olabilir.
Ayakkabıları sakladı.
Aha.
O ne?
O ne? Yeşil olacaktı. Yeşildir, rengidir. Yeşil.
Hayır yeşildi.
Aha yeşil.
Bak.
Onu da.
Hadi onu da al, 30'u da.
Hadi olacak. Aylık mı veriyor yoksa?
Tamam, haydi. Yeter o kadar.
Oğlum.
Aparatın aidatı mı kadar?
Bana ver, sana yeni ayakkabı alayım ver.
Oğlum
Ayakkabımı vereyim. Bana ver.
Erkan, Erkan.
Ayakkabını mı istiyorsun? Pamundan benim ayakkabımı al. Parasını ver, ayakkabımı al.
Yok damatları
Hadi 50 lira verdim.
Evet anlaştı. Hadi git getir ayakkabısını.
Bana versen ben ayakkabımı sana veririm.
Ayakkabı getirecek mi şimdi?
Ay anneanne sen ayakkabı getirdin sandım ben. Deniz getiriyor şimdi ayakkabıyı. Evet.
Saklamış ya.
Ya o.
Damadın ayakkabısı
Deniz mi sakladı ayakkabıyı?
Evet.
Anne gel.
Bulamadı.
Adettendir diyor.
Sakladığın yeri mi unuttun?
Bir dur, bir şeyimiz varsa alalım da onları da almasınlar.
Ondan saklar, ondan da.
Öyleymiş. Damadın ayakkabısı saklanırmış. Biz yapmadık.
Allah Allah. Ben ilk defa duydum.
Yani bu hak aslında İlknur'un tarafının da onlar yapmamışlar. Biz yapalım dedik. <laughs> Evet.
Evet her şey. Aha.
Ama ya parayı mı beğenmedin?
Öyle oldu.
50 liraya kurtardık bu işi be.
Sen de amcama sat ayakkabısını.
Aha. Ayakkabını istiyor musun?
Ya yok oğlum benim araba ayakkabı. Kim ayakkabı?
Ay ay ay. Çok. Dur bakalım ona ne verecek?
Ben 50 lira isterim. Gel gel buraya.
Ay
Gel.
Yok yok yok.
Aman aman kapı kapı.
Aa, sana 20 lira verdim.
Ha tamam.
Aa aldı.
Öyle mi?
10 lira verseydin almayacaktı.
Ya Deniz bu köyde çok yeni damat vardı ya. Ben bilseydim sana damat bulurdum bir sürü burada.
Sana 50 kuruş verdim.
50 kuruş.
Onun değeri o kadar.
Parası sana 50 kuruş vereceğim.
Yok ya bu çok fayda ya.
50 kuruş.
Aha gömü gitti.
Ben ayakkabıyı fırlattım.
Ayakkabın yok.
Deniz'in ayakkabısı şurada.
Sana kız bulmuşlar. Sana damat olacakmışsın, ayakkabın yok.
Ayakkabı kayboldu.
Aa Deniz.
Deniz ayakkabın nerede?
Ayakkabıyı para verecek ayakkabıyı almak için şimdi. 50 lira gitti.
Ver 1 lira.
Bir ayakkabı 50 lira hadi.
1 lira ver, 1 lira.
50 kuruş.
Tamam bir 50. Ya bir kuruş verin ya.
Tamam hadi ver.
1 lira da vermiyor. 1 kuruş.
Bir kuruş taahhütte yok. Ne? Çantan nerede? Çantan nerede?
Aya.
Çantanın içinde para vardı ya.
Cihan girdi.
Tam bunlar fenalar.
Tam bu da bizden ha.
Dur Erkan abi. Şimdi paranı vermiş gibi yapalım.
Ya, çantamı kim aldı?
<laughs> Nereden bileyim ben?
Ayakkabın nerede? Ayakkabın da yok.
Ayakkabın nerede?
Çantam nerede?
Ayakkabın nerede?
Ayakkabın burada bak, gel gel.
Şey, o motorun
Çantanın içinde bak şeyde.
Bunun içinde.
şeyi gergi olsun diye kafayı sen ters mi taktın orada?
Bulamadın mı? Çantam bunun içinde bak.
Onu yol takabilir misin?
Aha.
Yok mu?
Ben içinden paralı vereyim.
Paranı aldım. 100 lira aldım oradan.
Ben de 50 lira aldım.
Misafirlere yolculuyoruz arkadaşlar. Görüşürüz hala. Gelin hanım da burada. Onlar da gidiyorlar.
Bay bay.
Sana hediye getirmişler yukarıda. Gösteririm.
Ben bu yoldan gideceğim.
Gitme be.
Gitme gitme. Ay bu yol.
Arabanın altına vurursun, gitme. Tabii tabii.
<laughs> Elinizi çekin. Çek hala. Hala elini çek. Yok olmadı.
Ya çek çek.
Çek.
Ne diyor? Eski yerden
Oradan mı gideceksin? Git.
Buradan bu yol açılmış.
oradan mı? Açılmış mı?
Bu yol açılmış.
Yol açık açık.
Tamam gidiyoruz.
Açılmış açılmış.
Ya çocuklar korkuyor, gitme.
Ya Erkan oğlum gel abi buradan aşağı gidelim.
Tamam dönüyorum ben o zaman. Sen dön, ben de döneceğim.
Tamam dön. Dön.
<laughs> Haydi haydi Allah'a emanet.
Hadi güle güle.
<laughs> Fatma'da kalacaklarmış bu gece.
Görümce de mi?
Ya bizim Fatma'da.
Vallahi ama. Varsın kalsınlar.
Ya Fatma'da dedi ama görümce mi dedim şey mi dedim bilmiyorum.
Ona şeyde. Varsın kimde kalırsa kalsınlar.
Bebek seversiniz dedim. Ha dedi.
Ha, güle güle gitsin.
Gitsin. Nereden gel?
Allah yolunu izini açık etsin.
Sarı erik mi o? O erik nerede?
Ben bilmiyorum.
Sarı.
Ya Suzan'dan toplamışlar da burada yiyor.
Araba.
Ha, sarı erik çok güzel çünkü.
Şimdi Asya teyzelerin evinin dibinde var. Yarın bakarız.
Hı.
Ay ya orada da köpek vardır.
Evet, Erkan'ı bekliyordur. <laughs>
Hadi güle güle.
Bakalım anneanne bir tane bu bana getirmiş.
Tamam mı?
Bunu bana, şunu sana getirmiş.
Hı?
Şöyle. Tülbent diyor ki Hatice bakıyorum videolarına sen böyle takıyorsun dedi. Oyalı oyalı. Dedim ki aynen de takıyorum valla. Çok beğendim. <laughs> Şöyle lifi var. Bu da patik patik de çok hoşuma gitti.
Tamam ne güzel.
Şöyle. Sana getirmiş.
Hatırlaması önemli.
Evet. Sana da yazma. Oo, seninkisi iğne oyalı bir de. Arkadaşlar böylelikle de ailemizi bayağı içten ve güzel bir şekilde tanımış görmüş oldunuz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bizler şimdi böyle evi falan süpüreceğiz biraz. Derleyip toparlayacağız. Anneanneme de yakışacak bir renk. Aslında başına bir bakalım.
İlknurcuğum teşekkürler.
Çok güzel oldu ya. Beğendim.
Beğendim.
Evet, güzel.
Teşekkürler kızım. Allah razı olsun.
Kesesine bereket inşallah.
Kesene bereket.
Bereketli olsun.
Güzel gelinimiz. Bu da güzelmiş.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.